Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar GTA 5'in en yüksek dağına bisikletle arkadaşlar Michael'la beraber çıkmaya deneyeceğiz arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar Michael'ın istediklerini görüyorsunuz. Güç, kondisyon, kondisyonu çok güzel arkadaşlar. Gücü az böyle gördüğünüz gibi böyle akciğer kapasitesi, sürüş yeteneği falan çok güzel. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu Michael'la arkadaşlar GTA 5'in en yüksek dağına gideceğiz ve oradan arkadaşlar ne yapacağız? Bisikletle oraya tırmanmaya deneyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsane bir bisikletimiz var, böyle elektrikli gibi. Orada elektrikli galiba. Şimdi arkadaşlar Michael'ın arabasına bir binelim. Tabi orijinal oyunun Michael arabası normalde böyle değil. Ne oldu lan? Ha, arkada bisiklet var ya, ses çıkarıyor. Neyse evet arkadaşlar şimdi böyle buradan gidelim bakalım. Böyle. Şimdi arkadaşlar yol aldık böyle. Şu da arkadaşlar şey yapacağız. Gitmeye, binmeye çalışacağız bakalım. Arkadaşlar şu dağlar yüksek gözüküyor ama değil. Mesela bak şu dağlar daha da fazla yüksek de oğlum bisiklete ne oluyor? Hayır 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 hayır. Dur aman aman hayır. Oğlum bisikletim niye döndü? Gitti. Ben onu oraya bağlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi bisiklet orada daha iyi, daha iyi bence. Oğlum ama gitme. Evet arkadaşlar bisikletle sorunlar yaşayacağız galiba. Gidiyoruz bakalım arkadaşlar. Şimdi yanımızda da FedEx var. Bu arkadaşlar herhalde Amerikan şey kargo filan onun gibi. Yani kargo şirketi. Buradan gidiyoruz bakalım. Yanlamasına gitmeyelim, adam gibi sürelim ya. Bu arada arkadaşlar bisikletin ve arabanın cıkı çıktı orada. Ben az önce buraya kadar geldiğimde hiçbir şey olmadı. Nedense şimdi oldu. İşte arkadaşlar video şansı bu. Ne yapalım? Lan oğlum bisiklet gitti. Neyse arkadaşlar zaten buradan sonrasına zaten sürmeyecektim. Gelecektim ve buraya arabayı bırakacaktım da o ne lan? Lan oğlum bu ne lan? Dur bir dakika bisikletle gideyim dur. Gördüğünüz gibi bu arada arkadaşlar Michael sportif giyinmiş. Lan oğlum bisikletimiz düştü ya. Bu niye orada bekliyor? Heh. Evet arkadaşlar çok da güzel bir bisikletimiz var. Gördüğünüz gibi 50 ile gidiyor. Ana! Oğlum sen burada ne işin var lan? Git yoldan git. Evet arkadaşlar arabamız da şurada kalsın derken oğlum. Lan. Arabam mı gitti benim? Abi ciddi misin ya? Ya abi şu oyunun beni soktuğu duruma bak ya. <laughs> Rezil olduk. Neyse arkadaşlar boş verin. Şimdi gidelim bakalım. Bakalım arkadaşlar Michael ne kadar yorulacak. Bakalım neler olacak. Şimdi buradan gidiyoruz arkadaşlar. 62 ile giden bisiklet mi olur? Çok sağlam bir bisiklet seçtik. Buradan yolu var arkadaşlar. Bisiklet yolundan gideceğiz.
Evet, yol burası arkadaşlar. Oğlum şurası mı lan? He, şurasıymış. Bakın arkadaşlar, yürüyen insanlar var. Abi sen o çantayla nereye gidiyorsun? Evet arkadaşlar, gidiyoruz bakalım. Michael yorulacak galiba bugün. En tepesine arkadaşlar çıkmaya deneyeceğiz bu bisikletle arkadaşlar. Gidiyoruz bakalım. Arkadaşlar bu arada bana video fikir önerileri önerebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Michael'ın arkası böyle birazcık siyah oldu. Terledi çünkü Michael. Michael gidiyor. Bir de gözlük takmış. Şöyle FPS kamerasına bakalım. Of. Michael dünyayı da ayrı hoş görüyor ha. Durun arkadaşlar, Michael'ın yüzüne gözlük yapışıyor. <laughs> Çıkaralım bakalım onu. Dur bakalım. Şimdi bindik arkadaşlar ve gidiyoruz bakalım. Caps Lock'a da basılı tutalım. Caps Lock'a basılı tutalım mı dedim ya ben. Abi bir de ben elektrikli bisiklet aldım da hiç faydası yok gibi ya. <laughs> Of abi çok zor ya. Hadi Michael. Hadi Michael. Of, görüyorsunuz arkadaşlar Michael basıyor da yoldan da çıkıyor biliyor. Zıpla Michael. Hoppa. Bak bak güzel de gidiyor ha Michael. Helal olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gidiyoruz. Uf abi. Daha böyle yakınmış gibi gözüküyor da daha bayağı bir var abi. Daha bayağı bir var arkadaşlar. Şimdi şu yan manzara da çok güzel arkadaşlar. Of abi şu dağ yolları mesela çok güzel oluyor ya. Baksanıza nasıl gidiyor Michael. Şu taraflara bakın. Of, şu tarafa bak. Ana şimdi daha güzel oldu lan. Hele. Az önce tekerlek falan gözüküyordu. Şimdi niye gözükmüyor acaba? Dur lan oğlum, Michael'ı ön kaldırmayı deneyeceğim daha da. Kaldıramaz oğlum, ölür lan. Of. Arkadaşlar düşünsenize bir yere düşüyoruz. Aman Allah'ım. O da arkadaşlar var yani. Öyle geldik gibi gözüküyor da. Oğlum Michael yoruldu lan. Görüyorsunuz arkadaşlar, gidiyoruz.
Video kapağı da çıkarttım ha. <laughs> Öyle gidiyor Michael. Bu arada yoruldu arkadaşlar Michael. Birazcık dinlenmek istiyor. Michael'ın da bir tane dağ evi var. Michael'ın burada dağ evi var arkadaşlar. Buralara yakın. Yakın da değilmiş. Yani buradan dağ evine kadar gitsek mi? Bilmiyorum. Allah! <laughs> Of, abi bu kadar kan çıktı mı lan? Nereden çıktı lan? Evet arkadaşlar, Michael'la dinlendik. Şimdi hemen devam ediyoruz yolumuza. Çok az dinlendik biliyorum. <laughs> Ama sporcu Michael pes etmez. Oğlum 18'de gidiyoruz lan. Nasıl çıkıyor lan? Abi ben de mi yürüyerek çıksam? Özür dilerim. Lan! Senden nasıl bir ses çıkıyor lan? Erkek sesi çıkıyor senden. Erkek mi acaba? Gidiyoruz bakalım. Bas Michael. Basabilirsin Michael. Daha hızlı Michael. Of arkadaşlar, bu adam manzara çok güzel ya. Gördüğünüz gibi gidiyor arkadaşlar Michael. Burada bu arada başka bir yol da varmış. Böyle o yoldan da buraya gelebiliyormuşuz. Gidiyorum da abi. Oha. Lan oğlum. Ulan bisikletim. Evet arkadaşlar, şu anda bisikletim gitti. Oğlum nerede lan bisiklet? Bir başka arkadaşlar siz de. Lan oğlum ben de düştüm. Ha evet arkadaşlar, şu anda bisikleti gördük. Hemen gidiyoruz oraya. Gördüğünüz gibi kaldırdık. O da oğlum bisiklete neler olmuş ya. Ama tabii ki tamir ederiz. Evet arkadaşlar, bu yola da çıktık gördüğünüz gibi. Ulan oha. Lan oğlum. Oha. Ay bu kadar olacağını bilmiyordum. Dur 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 dur. Bisiklet nerede lan? Orada. Oha abi, bisiklet nereye gidiyor? Düş abi bisiklet. Ne oluyor lan? Bisiklet cehennemin dibine gitti.
Susmam. <laughs> Şu anda kardeşim yanında, o da beni dinliyor da görüyor, gülüyor arkadaşlar. Ben aman abi ne kadar yükseğe çıkmıştık. Şimdi niye böyle olduk? Ve evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi geldik. Ana! Çakallar lan. Evet arkadaşlar, şimdi bunlar ya sırtlan mı çakal mı bilmiyorum da. Baksana ne güzel gidiyorlar. Çekil ona. Çakala benziyorlar. Evet abi. Böyle birazcık uzaktan bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi GTA 5'in en yüksek dağına geldik arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz. Kaç dakikada geldik bilmiyorum. Bundan hızlı gelen var mıdır acaba? Tabii ki vardır. Biz kaç kere düştük arkadaşlar. Lan oğlum hayır. Evet abi, böyle gidiyoruz. Hop. Bak geldik. Uf. Evet arkadaşlar, şimdi ise buradan atlamayacağız tabii ki. Şimdi buradan abi ne yapacağız? Böyle bir tane kapak fotoğrafı çıkaracağız arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz böyle arkadaşlar. Böyle değil de böyle yapalım. Böyle yanlamasına Michael daha güzel gözüksün. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir kapanışla bitirdik arkadaşlar videomuzu. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım sıkılmamışsınızdır. Ama böyle bir test yapayım dedim. Nasıl olacak dedim acaba. İşte böyle gördüğünüz gibi fıstık gibi de oldu bence. Videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.